Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına Bir güvercin uçurup Kıtalar arasından çağırdın beni Geçerek Birer birer sürgün kanyonlarını Derbeder Koşup geldim ışıldayan tahtını Yarım koyup Bir bardak kurşun rengi çayımı Yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı Yetim çığlıklarımı duyurmak üzere Sana koşup geldim iliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım. Ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler. Çığlığımın atar damarlarında. Hangi yıldızdır bilmem, gözlerin kayar da üzerime rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime, sonra açılır önümde ıstırap vadileri, silik renkleriyle adımlarıma, çözülmeye yüz tutan bir mazim hüllenir. Hayalin bittiği menfeze doğru, alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Ustanmaz bir yürek taşıdığıma dair, yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oysa rüveyde, baştan başa ben, kevsere kan, gül kokan bir kalbin filiziyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden bir anlatsam nasıl utandığımı, bir doğrulsam eğildiğim yerlerden ağrır tan yerin ölüferleri alaca bir at koşar içimde ezer toynaklarıydı anılarımı sular köpürmemeliydi rüveyda kırılmamalıydı ıslak dalları hasret selbilerini ben zehre alışkınım şerbete değil rüyalar nefret eder avare duruşumdan Kabuslar şeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber. Ben her gece bir mehdi türküsüyle çilekeş. Yargılamak için zeval kayıtlarını. İnkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem. Ellerin uzanır da gönlüme rüveyda. Derinden bir ok saplanır bağrımı. Beynimi çağıran bir sese doğru Alaca bir at koşar içimde Zamansız Mekansız Nefese doğru Varlığın cinayettir memleketimde işlenen Akıtır kanını en asil pehlivanların Yokluğun sükunettir kuşatır evrenimi Varlığın ve yokluğun Ölümüdür baharın Artık eskisi gibi bakmıyorsun. Göklerinde bir bel kız otururdu Rüveyda. Binlerce gök kuşa olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kalkülün bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarından dolunay. Ben bu kadar üzülme layık Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem. Endamın Sararda benliğimi ben beni tanımam kaldırımlarda kafesleri yutan kafese doğru alaca bir at koşar içimde zamansız mekansız nefese doğru kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına duydun mu orkideye dua eden birini bu ısmarlama yüzler yok mu, rüveyda bu yapmacık bebekler Göz yaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem. Gülüşün soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi. Kapadı karanlığı yesrip kapılarını. Meydan okuyuşun çağın ordularını. Bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içimde zamansız, mekansız, nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin, yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda, amansız bir ütopya üfleyen pencereler, lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği, hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer. Arkamda kare kare ömrümü belirleyen, hatırladıkça yanıp tutuştuğum desimler. Söyle, nasıl aşarım şımarlık dağlarını? Yeniden bir nil olup taşar mıyım çölleri? Kim giydirir başıma tacını nihayetin? Karada bir balık gibi nasıl yaşarım söyle. Rüveyda, seziyorum. Tahammülüm kalmadı. Ama dur boşaltayım bütün çığlıklarımı Asırlardır köhne barınaklarda Küflenen Çürüyen çığlıklarımı At vuruldu İçim paramparça rüveyda Gölgelerin ardına sakladığım kusurumu Sen orada Kayıtsızca gülümsüyor gibisin Ben burada Damla damla eriyip akıyorum Yine de çiğnetemem kimseye gururumu İstenmediğim yeri Sessizce terk ederim hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu, mahzun bir derviş gibi boyun büker.